Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Afrika'nın mazlum coğrafyası Nijer'deyiz. Burası başkent Niamey'e 1200 kilometre uzaklıktaki İnvala köyü. Burada yaklaşık 1100 kişi ikamet ediyor. Şimdiye kadar su ihtiyaçlarını kilometrelerce öteden karşılıyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amellerin en hayırlısı insanların ve hayvanların su ihtiyacını karşılamaktır buyuruyor. Bu müjdeye mazhar olan Çağlayan ailesini tebrik ediyor. Burada yaşayan halk adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Rabbim nasip ederse şimdi dualarla bu kuyumuzun açılışını yapacağız. Rabbim kabul etsin şimdiden inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Rabbena tegabbel minna inneke entes semiul alim.
Amin.
Ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Rabbena amena ve gfir lena verhamna ve ente hayrur rahimin. Rabbena amennâ bima enzelte ve etteba'na rasule fektubna ma'şahidin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledünke rahme inneke entel vehhab. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyetina kurrete ayunin ve cealna lil muttaqine imama. Rabbena fir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Allahümme eyzel İslam'e vel müslimin. Allahümme eyzel İslam'e vel mücahidin. Allahümme eyyid kelimeti hakkı ve din. Allahümme ec'al nimeten daime ve dinen gaime ve evladan saliha ve rizgan vasiya. Rabbi ec'alni mugimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tegabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Çağlayan ailesinin Afrika kıtasındaki fakir, yoksul Müslümanların su ihtiyacını karşılamaları için açtırmış oldukları bu su kuyusunu dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Bu su kuyusunu cennete gitmelerine vesile eyle ya Rabbi. Bu su kuyusunu açtıran kardeşlerimizi, anne ve babalarını, evlatlarını cennette peygamberimize komşu eyle. Peygamberimiz ile Havz-ı Kevser'inden doya doya, kana kana içmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi daha nice nice hayırlı ameller işlemelerine fırsat ver ya Rabbi.
Ömürlerini bereketli eyle. Amellerini salih eyle. Dualarını makbul, evlatlarını salih ve salihalardan eyle. Kazançlarını helalinden eyle ya Rabbi. Ailelerine huzur ver. Aralarındaki bu mutluluğu, muhabbeti arttır. Kin ve öfkeyi gider ya Rabbi. Onları son ömürlerine kadar sana kul, Habibine ümmet olacak hayırlı amellerle bu dünyalarını güzelleştirmeyi ve ahiretlerini kazanmayı nasip eyle. Amin. Bi hürmeti enbiya vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber.
Yok. Yok.
Evet. Kıyamete kadar bitmeyecek dua su kuyuları Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine mazhar olan Çağlayan ailesini tebrik ediyor. Burada yaşayan halk adına kendilerine teşekkür ediyoruz. Bakın burada 1100 kişi ikamet ediyor bu köyde. Rabbim nasip olursa inşallah bu kişilerin dualarına da mazhar oldular. Allah razı olsun. Allah kabul etsin Çağlayan ailesinden.